Hoşgeldiniz. Pusula kanalımızda sunduğumuz içeriklerle hem kişisel gelişiminize katkıda bulunmayı hem de toplumsal bilinci artırmayı hedefliyoruz. Her yaştan ve her seviyeden izleyiciye hitap eden videolarımızla İslam'ın ışığını hayatınıza taşımayı arzuluyoruz. Abone olun ve bizlerle birlikte bu kutsal yolculuğa çıkın. Bir zamanlar geniş ve uçsuz bucaksız bir çölde yer alan, sakin ve mütevazi bir köyde yaşayan Talha adında bir genç vardı. Talha babasını küçük yaşta kaybetmişti ve annesiyle birlikte yaşam mücadelesi veriyordu. Annesi bilge bir kadındı. Çölde yaşamayı, doğanın zorluklarıyla başa çıkmayı öğrenmiş ve oğluna da bu bilgileri öğretmeye çalışıyordu. Fakat Talha, gençliğin verdiği sabırsızlıkla annesinin öğütlerini sıkıcı buluyor, hayatın daha maceralı ve heyecan verici olmasını istiyordu. Talha'nın büyüdüğü köy, çölün derinliklerinde olsa da ticaret yollarının geçtiği stratejik bir noktadaydı. Bu nedenle köye zaman zaman kervanlar gelir, çeşitli mallar satar ve köydeki hayatı renklendirirdi. Köylüler bu kervanların getirdiği haberler ve mallarla dış dünyadan haberdar olur, çölün dışında neler olup bittiğini öğrenirlerdi. Talha her defasında kervanların gelişini büyük bir heyecanla beklerdi. Bu gelen insanlar ona büyülü bir dünyanın kapılarını aralıyormuş gibi geliyordu. Bir gün köye oldukça gösterişli bir kervan geldi. Diğer kervanlardan farklı olarak bu grup çok daha zengin ve etkileyici görünüyordu. Kervanın lideri olan Zafir adında bir adam altın işlemeli kıyafetler giyiyor, pahalı mücevherler taşıyordu. Yanındaki adamlar da en az onun kadar şatafatlıydı. Köydeki herkes bu kervanı büyük bir ilgiyle karşıladı. Ancak Talha diğerlerinden daha fazla etkilenmişti. Zafir ve adamları çölde büyük servetler kazandıklarını, yeni ticaret yolları keşfettiklerini ve zenginlik içinde yaşadıklarını anlatarak köydeki gençleri büyülüyorlardı. Talha'nın annesi Zafir'in ve adamlarının samimiyetsiz olduğunu hemen fark etmişti. Onların gözlerindeki hırs ve açgözlülük Talha'nın görmediği bir tehlikeyi işaret ediyordu. Annesi her zamanki sakin sesiyle oğlunu bu adamlardan uzak durması için uyardı. Talha, bu insanlar sana istediklerini verebilir gibi görünebilir ama onların gözlerinde doğruluk yok. Çöl, kendisi kadar acımasız insanları da içine çeker. Onların sözlerine aldanma, yoksa çölde kaybolup gidersin. Fakat Talha annesinin bu sözlerini ciddiye almadı. Zafir ve adamlarının ona sunduğu macera dolu hayat köydeki sade ve sıkıcı yaşamdan çok daha cazip geliyordu. Zafir Talha'ya ticaret kervanlarına katılması için teklifte bulunmuştu. Ona çölde kaybolmuş eski bir şehri göstereceğini, orada altın ve değerli taşlarla dolu hazineler bulacağını vaat ediyordu. Talha bu teklif karşısında heyecanla doldu. Annesi ona her ne kadar bu maceraya atılmaması gerektiğini söylese de genç adam bu sözleri umursamadı ve Zafir'le yola çıkmaya karar verdi.
Sabahın ilk ışıklarıyla Talha, Zafir ve adamlarıyla birlikte çöle doğru yola çıktı. Yolculuğun ilk günleri oldukça rahat ve keyifliydi. Tüccarlar ona sürekli yeni hikayeler anlatıyor, onu kendi aralarına alarak bir parçası gibi hissettiriyorlardı. Çölün büyüleyici güzellikleri arasında kaybolmuş olan Talha, bu yeni arkadaşlarının dostluklarına inanıyor ve kendini onların bir parçası gibi hissediyordu. Fakat yolculuk ilerledikçe çölün acımasız gerçekleri ortaya çıkmaya başladı. Geceler soğuk, gündüzlerse kavurucu sıcaklarla doluydu. Sular azalmaya başlamış, yiyecekler tükenmişti. Talha bu zorluklarla başa çıkmaya çalışırken Zafir ve adamlarının tavrı da değişmeye başlamıştı. Önceleri ona dostça yaklaşan bu insanlar artık onunla ilgilenmiyor, kendi aralarında sessizce konuşarak planlar yapıyorlardı. Talha giderek kendini dışlanmış hissetmeye başladı ama hala bu durumun geçici olduğuna inanıyordu. Bir gece kamp ateşi etrafında otururlarken Zafir, Talha'ya yaklaşarak ona artık yolculuğun en zorlu kısmına geldiklerini söyledi. Çölün derinliklerinde kayıp bir vaha olduğunu ve oraya ulaşanların sonsuz servet bulacağını anlatıyordu. Ancak bu vahaya ulaşmanın cesaret ve sabır gerektirdiğini de ekledi. Zafir, Talha'ya en yakın arkadaşları gibi davranıyor, onu sürekli cesaretlendiriyor ve asıl hazineyi bulmaya yaklaştıklarını söylüyordu. Ertesi sabah yolculuk daha da zorlaştı. Kum fırtınaları çıkmış, yönlerini kaybetmişlerdi. Zafir ve adamları suyun tükendiğini fark edince paniğe kapılmaya başladılar. O ana kadar kendine güvenen ve her durumu kontrol altında tutan Zafir, suyun azalmasıyla birlikte gerçek yüzünü göstermeye başlamıştı. Bir gece kamp kurduklarında Talha uyurken Zafir ve adamları sessizce toplanıp konuşmaya başladılar. Onların planından habersiz olan Talha, sabah uyandığında kervanın gittiğini fark etti. Etrafta ne su vardı ne de yiyecek. Zafir ve adamları Talha'yı çölün ortasında susuz ve aç bir halde terk etmişlerdi. Talha ne yapacağını bilemez bir halde çaresizce çölde yürümeye başladı. Suya ve yiyeceğe ulaşamadan uzun süre yürümek imkansızdı. Gözleri kararmaya, ayakları yavaşlamaya başlamıştı. Sonsuz kum denizi arasında kaybolmuş, çaresizlik içinde annesinin söylediklerini hatırlıyordu. İki yüzlü insanlarla yola çıkarsan çöl seni yutabilir. Ancak bu sözü hatırlamak artık hiçbir şeyi değiştirmiyordu. Çöl acımasız bir öğretmendi ve Talha'ya en ağır dersi vermek üzereydi. Bir süre sonra Talha çölde düşüp kaldı. Gözleri kapanmak üzereyken uzaklarda bir silüet gördü. Görüntü önce bulanıktı, sonra yavaşça netleşmeye başladı. Bu annesiydi. Talha gözlerine inanamıyordu. Annesi oğlunun tehlikeye atılacağını bilmiş ve onu uzaktan takip etmişti. Talha'yı yalnız bırakmayarak en zor anında yanında olmuştu. Annesi Talha'ya su verdi, ve onun hayatını kurtardı. Yavaşça Talha'nın bilinci yerine geldi ve annesiyle birlikte köye doğru yola koyuldular. Talha, yaşadığı bu olaydan sonra annesinin ne kadar haklı olduğunu ve çölde güvenilmez insanlarla yolculuğa çıkmanın nasıl bir felakete yol açabileceğini anladı. Hayatta en büyük derslerden birini almıştı. Güven, dostluk ve sadakat en büyük zenginliklerdi. Köye döndüğünde Talha, yaşadığı bu macerayı uzun süre unutamadı. Ancak bu tehlikeli yolculuk ona hayatın gerçek değerlerini öğretti. Annesine olan güveni ve saygısı daha da derinleşti. Çölün tehlikelerini artık sadece doğayla değil, insanlarla da ilişkilendiren Talha, bundan sonra kimseye körü körüne güvenmemeye karar verdi. Annesi ona sadakat ve güvenin servet ve gösterişten çok daha önemli olduğunu öğretmişti. Talha, bir daha asla ikiyüzlü insanların cazibesine kapılmadı ve hayatının geri kalanında her adımını dikkatle attı. İkiyüzlülük, münafıklık, İslam ahlakında kınanan ve ciddi bir günah olarak kabul edilen bir davranıştır. İslam dini, dürüstlüğü, samimiyeti ve açık sözlülüğü teşvik eder. Kur'an-ı Kerim'de münafıklık, yani bir kimsenin içindekini gizleyip dışarıya farklı davranması çok sert bir şekilde eleştirilmiştir. Örneğin Kur'an'da münafıklarla ilgili şu şekilde bahsedilir. İnsanlardan öyleleri vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Bunlar Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatırlar. Fakat bunun farkında değillerdir. İslam'da insanlar arası ilişkilerde dürüstlük, sadakat ve adalet esastır. Bu nedenle İslam'ın öğretileri ikiyüzlülüğü değil, samimiyet ve güvene dayalı bir yaşamı teşvik eder.